Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Wildcraft'ın ikisi geldi. Şimdi devam ediyoruz. 10 seviye olmaya çalışacağız. Orada bir tavşan var. Hemen gidelim ve tavşanı avlayalım. Aa, niye ölmedi? Heh. Arkadaşlar 10 seviye olduğumuzda aile kurabiliyormuşuz. Yavrumuz oluyormuş. Ama ben daha 8 seviyeyim. O yüzden 10 seviye olmamız lazım. Sonra bizden sincap istemiş. Orada bir tane sincap var. Hemen saldıralım. Yiyelim hemen. Orada bir tane Orada sanki ha. Allah geliyor. Bu arada 1000 TL'miz olmuş. Hemen sandığımızı açalım. İçinden böyle şeyler çıktı. Sonra bizden porsuk istemiş. Orada bir tane var. Aa, bu arada arkadaşlar iki sincap istemiş. De şimdi başımız dertte. Allah, ikisi de geliyor. Birisini kızdırınca diğeri de geliyormuş. Oh, o da öldü. Tamam, şimdi rahatça yemeğimizi yiyebiliriz. Şunu da yiyelim.
Böyle şimdi devam edelim. Bir sincap istemiş. Sincap. Sanki orada var gibi. Heh, aynen burada var bir tane. Hemen bunu alıyoruz. Heh. Abone oldum artık hamile kalabilir. Gidip yuvanda uyu. Şimdi evimize böyle gidebiliyoruz. Böyle de uyuyormuşuz. Abone oldum hamile. İlerlemek için deneyim kazandı. Tamam, anladım. Böyle de dışarıya çıkıyoruz. Şimdi orada bir tilki var. Ama önce şu hediyeleri alalım. Evini bul. 5. 20 tane oldu. Şimdi buradan da sandığımızı açalım. İçinden eve göre eylem ve iksir çıktı. Tekrar açalım. Gözler, eylem ve aksesuar çıktı. Orada bir tilki var. Şimdi şöyle aileden abone olduğuma geçelim. Heh, oyna diyormuşuz böyle. Yesin şimdi bu. Şimdi 3 tane lemur mu, porsuk mu nedir? Ondan istemiş. Hemen gidip alalım. Orada sanki vardı. Evet. Bir tane var.
Arkadaşlar öleceğiz. Eve girdik son anda. Abone ola geçelim. Aileden böyle tıklıyorsunuz, oyna diyorsunuz. Sabah oldu, hemen çıkalım. Durun şöyle numara oradaymış. Bekleyelim. Tam orada. Şöyle devam edelim. Bir tane daha istemiş. Ve geldi bile. Nerede? Orada. Bekleyelim. Şimdi saldırabiliriz. Ölmüş. Orada bir tane daha var. Hemen bunu da Abone olun, doğum yapmaya hazır. Git yuvada uyu diyor. Ama önce et yiyelim. Şimdi eve gidebiliriz. Uyuyalım. Bir bebek doğdu. Çok tatlı. Adı abone olsun. Kız olsun. Böyle rengi böyle olsun. Çok tatlı bir renk. Şimdi bir yavru yetiştirin demiş. Yavrunuz için bir hayvan kapmak için tekrar vücudun yanına... Pardon, şuradan. Çıkalım evden. Şimdi sırası değil. Orada iki geyik var da şimdi onlara gücümüz yetmez. Bizim sincap gibi küçük hayvanlara ihtiyacımız var. Bakın orada. Hop. Şimdi bunu böyle saldır tuşuyla alıyoruz. Ve böyle yavrumuz yiyor. Neyse videomuzu burada bitirelim. Herkese görüşürüz.